Kuyruklu bir yalanı burada düzeltmek istiyorum. Niye yapıyor, neden yapıyor bilmiyorum. Tahir Gayret beyefendiden bahsediyorum. 70 yaşında adamsın yani. Niye yalan söylüyorsun? Konu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Zamanında şeye gittim. Kendisini ziyarete gittim. Herhalde Feridun Bey'le mi, Mansur Bey'le gittik. Doğru mu? Ve altyapısı ne olacak denildi. Ben de dedim ki bana İlbank'tan kredi bulursanız dedim, ben burayı dedim yaparım dedim. Yoksa buraya ayıracak bir kaynak yok dedim şu anda. Buraya kadar doğru değil mi? Şimdi beyefendi sözde bana kredi bulmuş da ben krediyi kabul etmemişim. Yok böyle bir şey. Kocaman bir yalan. Ama niye söylersin böyle bir yalanı? Onu anlamakta güçlük çekiyorum. Burayla ilgili ne oldu biliyor musunuz? Açık anlatayım size. Burayı alan müteahhit bize geldi. Başkanım dedi, protokol çok bağlayıcı değil dedi. TOKİ de bunu biliyor dedi. Size dedi yazı yazacaklar dedi. Eğer biz şu anda bunu yapamayız derlerseniz dedi, bana dedi iş artışıyla burayı verecekler dedi. Ve TOKİ'den de TOKİ'den de 2 gün sonra yazı geldi. Biz de mevcut ekonomik koşullarda bunu karşılayamayız dedik. Çünkü 2019'daki yatırım maliyeti bile yaklaşık 35 milyon liraydı. Tabii ki ana hatta biz bağlayacağız. Ama diğer kısımlar müteahhit tarafından yapılacak. Ama burada niye yalan söylediğini bir anlayabilsem. Ayıptır ya.